Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Ben Emre. Bugün hasta bir şekilde korku oyunu oynuyorum. Neden ben bir gerizekalı? Başlayalım. Ay, işte bir tane seri katili araştırıyormuş. İşte ve son bu otelde görünmüş. Continue. Orada çevrilmişini görürsünüz zaten. Hiç uğraşamam. Ne kadar chill bir müzik çalıyor. Çok chill bir müzik. Burada bir anahtar gördüm. Bunu hemen alayım. Berbat bir ses. Açılmayan bir kapı. Peki ya bu resimde şairimiz ne anlatmak istemişti? Peki ne? Neden? Anlatmak istiyor. Konuşamam. Burada bir koltuk var da bu misafirler buraya Spider-Man hareketi yaparak mı geçiyor? Anlamadım yani. Buraya, kafam standart elimi <laughs> yani o atı falan mı geçmem lazım buraya? Şık şık şık. Buraya öyle geçilir yani. Güzel bir... Oh, çok güzel kokuyor. Hadi gidelim. Burun deliklerim açıldı. <laughs> Oh, burun deliklerim açıldı. Oh. Oh oh, mis mis. Niyetimiz hırsızlık değil, çalıp çırpmak değil. Bir arkadaşa bakıp çıkacağız. Merhaba merhaba merhaba. İyi günler, iyi günler, iyi günler, iyi günler. İyi günler. İyi günler. Eşhedü enne. A biri baba, bir biri baba, günlük helvalar. Güzel bir müzik. Gidelim. Üstüme su döküldü. Bak şimdi şu odalardan birine girmem lazım benim. Hiç takmıyorum. Şu oda, şu oda. Hangisine gireceğim? Bunaymış. Bu kadar mıydı? Burada biri ölmüş. Selam ela okur. Selam ela. Fatiha Fatiha bir şey okuyaydık ya. Gidiyorum ben. Zaten biri yok. Öldü zaten. La.